Evet, lodoslama daldık ama hemen şöyle göstermek istiyorum. Çankırı'nın neyi meşhur, neyi meşhur dün yazmışsınız. Sadece tuzu var diyorsunuz. Halbuki hayır, başka şeyler de meşhur. Bakın size inandık vazosundan bahsedelim. Tarihin en eski evlilik ritüelinin anlatıldığı vazo bu. Şu an Ankara Medeniyetler Müzesi'nde, bu Ankara Kalesi'nin alt tarafında bulunan müzede. Arka tarafta ise taş mescit bulunuyor ortasında. Arkadaşlar bu eczacılıkta kullanılan yılan sembolü var ya, işte şifa amaçlı. Onlar burada sergilendiği için eski, en eski, en eski şifahane olarak da geçmekte. Taş mescit denildiğinde Çankırı'da zaten herkes bilir. Hemen şöyle çevirelim kadrajımızı. Bakın Kızılırmak'ın kavununu göreceksiniz şu an. Bağıralım bir sandık. <laughs> Çekeceğim çekeceğim mağarayı çekin diyorlar da biliyorum. Ee, Çankırı Kızılırmak'ın kavunu çok meşhur arkadaşlar. Dün burada kavun yarışması yapmışlar. Ee, biz dün çekemedik tabii ki. Erzurum günlerinde. Bugün detayları çekmek için geldik. Hemen şöyle biraz daha ilerliyoruz. Ve burada da mağara çok meşhur biliyorsunuz. Çankırı'nın tuzu çok meşhur. Tuzlardan bu yıl Tuz Fest yapıldı. Bakın buraya girerken hop tuz da dökmüşler. Dün biz çektiğimizde yoktu. Ayaklarımızı çıkartıyoruz. Çorapları çıkartıp içeriye giriyoruz ve böyle stresimizi atıyoruz. El sallayın kameraya.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Çankırı Belediye'mize.
Evet arkadaşlar, beyefendi şimdi konuşacak bize. Mikrofonumuza merhaba.
Efendim Çankırı Tanıtım Günü'ne geldim. Çankırı Belediye'mizin bu hizmetini gördüm.
Hı hı.
Bütün ilçe belediyelerimizin hizmetleri de çok güzel. Ee, bu tuz mağarasını görünce Çankırı'ya gitmeye gerek kalmadı. Ee, Allah razı olsun. Ayağımda mantar vardı. İnşallah şifa bulacağız.
İnşallah.
Ee, onun için belediye başkanımıza, bütün Çankırı gününe hizmet edenlere, yardımcı olanlara, valimize, hepsine teşekkür ediyoruz. Hizmetlerinin devamını diliyoruz.
Memleket neresi?
Memleket Çankırı Tüney Köyü.
Güney Körü.
Aslan Çankırılıyım.
Güzel.
otuz beş seneden beri Ankara Karabürçek'te oturuyorum. Hisosu e, bu günler için buraya geldim.
Peki teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz de size çok teşekkür alakanıza. Allah razı olsun.
Evet, amcamız güzelce anlattı. Bakın Çankırı hatırası çektirmek isteyenler bunun arkasına geçip dekorum fotoğraf çektirebilirler ve Çankırı evlerini burada sembolize etmişler. Gelen herkes burada, ziyaretçiler standları ziyaret ediyorlar böyle bu şekilde. Kameranın kadrajına gidiyor. Hemen yan tarafta da Çankırı Belediyesi'nin standı var arkadaşlar. Burada Çankırı'da yetiştirilen ürünler sergileniyor. Hemen kamerayı çevirelim bakalım neler varmış.